Devrimler, depremler, darbeler gibi ekonomik krizlerde insanların tarihe olan merakını arttırır ve geriye dönüp bakma ihtiyacı hissettirir. Günümüzde tüm şiddetiyle devam eden ekonomik belirsizlikler aslında bize geçmişteki diğer büyük buhranları hatırlatıyor. Bugün size Osmanlı'nın bir hediyesinin Avrupa'yı nasıl ekonomik bir krize soktuğunu anlatacağım. Bunun sebebi bir çiçekti. Lale. Bugün yol kenarlarına ektiğimiz, anavatanı Tanrı Dağları olan ve bizimle birlikte Anadolu'ya gelen, Kanuni döneminde Venedik Sarayı'na ve Hollanda Kralı'na hediye edilen, bugünse bizim Hollanda'dan parayla satın aldığımız bir çiçek olan lale. Neymiş bu lale çılgınlığı? Gelin bir bakalım. Ünlü iktisatçı John Kenneth, Finansal Coşkunun Kısa Tarihi adlı nefis eserinde finansal hafızanın kısalığı üzerinde durur. Her yirmi yılda bir ciddi bir krizin kapıyı çaldığını anımsatır. İşte bu krizlerin başlangıcına sebep olan, yani tarihteki ilk ekonomik balon lale çılgınlığıdır. Lale Avrupa'ya on altıncı yüzyıl ortalarında Osmanlı İmparatorluğu'ndan getirilmiş ve Hollanda'da çok tutmuştu. Tulip olarak adlandırılan laleye fiziksel benzerlik sebebiyle Türkçe türban kelimesinden ötürü tulip dendiğini yazıyor kitaplar. Lale çılgınlığının tohumları Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz altmış ikide Hollanda kralına armağan olarak bir sandık lale soğanını Antwerp limanına göndermesiyle atıldı. Lale Hollanda'da çok tutulsa da bunun bir çılgınlığa dönüşmesi için bin altı yüz otuzları beklemek gerekecekti. O tarihlerde Hollanda bir dünya gücü haline gelmiş, rafine zevkler yaygınlaşmaya başlamıştı. Laleler soğanlarının çekirdeklerinden yetişir ve hem tohumlarından hem de filizlerinden üretilebilir. Soğanlardan elde edilen çekirdeklerin çiçek vermesi yedi ila on iki yıl arası sürer. Bir soğan çiçek verdiğinde asıl soğan kaybolur ama birkaç filiz bir yeni bir soğan oluşur. Doğru şekilde yetiştirildiğinde bu filizler kendi soğanlarını meydana getirir. Mozaik virüsü yalnızca filizler aracılığıyla yayılır. Bu nedenle göz alıcı çeşitlerin yetiştirilmesi uzun zaman alır. Üreme hızı genellikle virüsler tarafından da yavaşlatılır. Laleler Nisan ve Mayıs aylarında yalnızca bir hafta süreyle çiçek açar ve ikincil filizler daha kısa bir süre sonra ortaya çıkar. Soğanlar ise Haziran'dan Eylül'e kadar çıkarılıp satılabilir. Bu nedenle spot piyasada fiyatlar bu dönemlerde şekillenir. Şimdi burada iki tanım kullandık. Sanırım onları da açıklamamız lazım. Mozaik virüsü ve lale kıran virüsü. Lale kıran virüsü lalelere olan etkisiyle ünlü bir bitki türüdür. Mozaik virüsünün bir türüdür. On on yedinci yüzyılda Hollanda'da lale fiyatlarının çok yükseldiği lale çılgınlığı döneminin sorumlusu bu virüstür. Günümüzde değişik yapraklara sahip olan lale türleri virüsün değil, insanlar tarafından yapılan ıslahın sonucudur. Bir de spot piyasa dedik. Spot piyasa finansal bir ürünün oluşan son fiyat üzerinden alım ya da satım işleminin anında gerçekleştiği piyasadır. Spot piyasada bir finansal varlığın teslimi işlem tarihinden belirlenen fiyat üzerinden en fazla iki iş günü sonrasında gerçekleşir. Bu sebeple nakit piyasa olarak da adlandırdığımız piyasa spot piyasasıdır. Lale'nin o dönemde yaklaşık yüz altmış tane türü vardı. Kırmızı, sarı, beyaz gibi tek renkli olanlarla birlikte beyaz zeminde pembe veya kırmızı gibi çok renkli olanlar, beyaz üzerinde mor veya lila rengine sahip olanlar, sarı üzerinde kırmızı, kahverengi, mor renkli olanlar ve daha birçok çeşidi vardı. Bunların her biri de ayrı ayrı isimlendiriliyordu. Yetiştiriciler yeni lale çeşitlerine abartılı isimler veriyordu ki bu çılgınlığın gelmek üzere olduğunun en belirgin göstergesiydi. Amiral ve general ön takısıyla başlayan isimler zamanla Büyük İskender, Scipio, amirallerin amirali, generallerin generali gibi daha da mükemmelliyetçi hale gelmeye başladı. Ancak içlerinden bir tanesi başkaydı. Semper Augustus. Artık tek bir lale soğanına servetler ödenmeye başlandı. Semper Augustus'un tek bir soğanı için dört buğday yükü, sekiz arpa yükü, sekiz semiz öküz, on altı semiz domuz, yirmi dört semiz koyun, dört büyük fıçı şarap, sekiz fıçı bira, dört fıçı tereyağı, bir ton peynir, iki yatak, dört takım elbise, iki gümüş ibrik ve bir binek arabası veriliyordu. Nasıl ama? Ama bin altı yüz otuz yedide bu köpük patladı. dört yılın sonunda herkes aynı anda satışa geçti. Halkın her kesimi lale mağduru olmuştu. Henüz toprağın altında olan lale soğanları için bile sözleşmeler düzenlenmiş, mahsul alınmadan bu kağıtlar defalarca kez el değiştirmişti. Şimdi ise kimse bu sözleşmelerin gerekliliklerini yerine getirmiyordu. Kısa sürede kendi zenginlerini yaratan bu çiçek zamanla birçok iflasın sorumlusu haline geldi. Warren Buffett'ın finansal kitle imha silahları olarak tanımladığı opsiyon ve futures gibi türev enstrümanların ilk kez keşfedildiği lale çılgınlığı dünyada ilk finansal kriz olarak tarihe geçti. Opsiyon ve futures. Bu işlemleri de tanımlayalım. Opsiyon, sözleşmeye konu ürünü gelecekteki bir tarihte bugün belirlenen bir fiyattan alma ya da satma hakkıdır. Hak, bunu karıştırmayın. Futures işlemi ise ki diğer adı vadeli işlemdir. Herhangi malın, finansal ürünün menkul değerin veya endeksin miktar, kalite ve vadesi önceden belirlenmiş şekilde ileri bir tarih teslimatı yapılmak üzere bugünden alış satış işlemidir. Yalnız o günün parasıyla geri teslim edersiniz. Bu balon patladığında panikleyen spekülatörler hükümetten yardım istedi. Bu talepleri lale alımı sözleşmelerini yüzde on fiyatla iptal edilebilmesinin sağlanmasıyla karşılandı. Bütün tarafları tatmin edebilecek çözümler üretilmeye çalıştı fakat bunlar sonuçsuz kaldı. Sonunda bu çılgınlık bitti. Çöküşün sonunda elinde lale ile kalan bireylere hiçbir mahkeme sözleşme tutarının ödenmesi yönünde karar veremedi. Yargıçlar borcun kumar yoluyla oluştuğuna kanaat getirip ödenemeyeceğini hükmetti. Sonraki dönemlerde krizin abartıldığı şeklinde güncel yorumlar yapılmaya başlandığını eklememiz gerek. Bazı diğer ekonomistler bu etkenlerin lale fiyatlarındaki çarpıcı artış ve azalışları tamamen açıklayamadığına inanır. Hatta bazı ekonomistler spekülatif balonlarla ilgili olarak Amsterdam Bankası'nın mevduatlarındaki artışı göstererek bankanın o dönemde uyguladığı genişlemeci para politikası gibi bazı diğer faktörleri aslında buna sebep göstermişlerdir. Goldgar, lale çılgınlığının ekonomik veya spekülatif bir balon olmasa da başka bir sebepten ötürü Hollanda halkı için etkisinin büyük olduğunu savunur. Finansal kriz çok az kişiyi etkilemiş olsa da lale çılgınlığının etkisi dikkate değerdi. Bütün bir değer yargısı sorgulanır hale geldi der ve ekler. on yedinci yüzyılda bir çiçek kadar yaygın bir şeyin değerinin çoğu kişinin bir yıllık gelirini aşması hayal edilebilir bir şey değildir. Sadece yazın yetişen çiçeklerin fiyatlarının kış ayında bu kadar çılgınca dalgalanmasını düşünmek değer anlayışını tam bir kaosa sürüklemiştir der. Beckman ve McCain yazıları gibi lale çılgınlığından bahseden kaynakların çoğu ekonomik zararın boyutlarını gösteren kanıtlar olarak kaynak gösterilmiştir. Ne var ki bu kitapçıklar balonun kurbanları tarafından yazılmamış, dinsel güdülerle ortaya çıkmıştır. Sosyal gerginlik, ahlaki düzenin bozulmasına bağlanmış, cennet çiçeğine ilgi göstermektense dünyevi çiçeğe ilgi göstermenin acı sonucuna kanıt olarak sunulmuştur. Böylece görece önemsiz bir ekonomik olayın bir ahlak masalı olarak hayat bulduğu bir hikaye ortaya çıkmıştır. Yani lale çılgınlığı, kim ne derse desin, bugün yaşadığımız finansal dünyanın temellerini atan, içerisinde öyle ya da böyle birçok ders barındıran olaylardan biriydi. Zihinlerde efsaneleriyle kaldı. Ancak abartıldığı kadar değildi. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve videomuza yorum yazmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.